Çok şaşkın.
Samsun'da bir kreş lösemili çocuklar için kermes düzenledi.
Lösevi çocuklarımıza bir katkıda bulunmak istedim. Yaşamış bir anne olarak.
Kreş bahçesinde düzenlenen kermeste öğrenciler tezgah başına geçti.
Evladım. Gel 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 gel.
Kişilere yemek satıyorum.
Ki parayı ne yapacaksınız?
Hasta çocuklara vereceğim.
Lösemili çocuklar yararına düzenlenen kermeste aileler yiyecekleri hazırladı, çocuklar sattı.
Orada bak, bu tarafta gel. Gel bu tarafa gel. Hadi sen gel bana bu kekten ver. Hadi sen de bana ver. Evet. Çok teşekkürler.
Paraları ne zaman çocuklara vereceğiz?
E, duyarlı bir anne. E, buradaki minik öğrencilerin annelerine gıdalar yaptırdı. Her sene bunu rutine bağladı. E, o gıdaları buradaki esnaflara kermes babında satıyorlar. Gelirini de LÖSAM'a bağışlıyorlar.
Bugün sağlıklıyız ama tabii ki hiçbir anneyi Allah evladıyla sınamasın. Yarın ne olacağımız tabii ki belli değil. Önce sağlık diyoruz, evlatlarımız diyoruz her şeyden önce. Biz de böyle lösemiler haftası çocukları olarak lösemiler haftasında böyle bir etkinlik yaptık.
Kermes her ne kadar duygu dolu olsa da komik anlar da yaşandı. Kreş öğrencisi çocuklardan bazıları bir yandan yedi, bir yandan da tabak tabak sattı. Ne yapıyorsun?
Yemek yok, ne yapıyorsun?
E, yemek mi satıyorsun sen şu an? Peki paralar ne yapılacak?
Çocuklara vereceğiz.
Kime vereceksin?
Çocuklara.
Peki o parayla ne olacak? Hasta çocuklar ne yapacak parayla?
Yemek para vereceksin. Ben de çocuklara oyuncaklarımı vereceğim, hasta çocuklara. Marketten oyuncak alacağım, vereceğim.
Kermesten elde edilen gelir LÖSAM'a bağışlandı.
Çocuklar standın arkasına geçip onları buradaki arkadaşlara, esnaflara, duyarlı yoldan geçen insanlara sattılar. Komik anlar da yaşıyoruz çocuklarla. Çocuklar harika ya. Her şeyimiz çocuklar için.
Tüm velilerimin gönüllerine, yüreklerine sağlık. Hepsi böyle çok güzel şeyler yaptılar. Diğer gelen bütün velilerim hepsinden öğle yemek molaları arasında aldılar. Tüm geliri LÖSAM'la, Lösevi Çocuklar Haftası olarak lösemi çocuklara katkıda bulunmak amaçlı böyle bir organizasyon yaptık.